Kanayan yaramız 5 Temmuz 2009 katliamından sonra kendi hayatlarını sürdürebilmek için vatanımız Doğu Türkistan'dan Hollanda'ya göç eden vatandaşlarımızın çoğalması ve işgalci Çinlilerin milletimize yürüttüğü etnik soykırım politikasına karşı buradaki Uygur Türklerinin milli değerlerini ve de Türk kimliğini korumak için vatanımız Doğu Türkistan ve başka ülkelerde kendini geliştirmiş yüksek tahsilli akademisyen ve üstadlarımızın bir araya gelip istişare etmesi sonucunda bizim en zayıf noktamız olan siyasi bakışımız ve Uygur maarifini geliştirmeyi hedef kılan Avrupa Doğu Türkistan Maarif Derneği kuruldu. 9 yıllık emek, cefa muşakkat, deneyim, istikrar ve kalite, ümit ve hiçbir beklenti içerisine girmeden dökülmüş alın teri ve 9 yıllık netice. Avrupa Doğu Türkistan Maarif Derneği kurulduğu bu 9 sene içerisinde bir yandan Hollanda parlamento üyeleriyle siyasi partilerin yanı sıra Hollanda'daki başka ülke büyükelçilikleriyle de irtibat halinde kalarak vatanımızın durumunu anlattı. Bir yandan Hollanda'da göze görülür siyasi ve sosyal etkinlikleri düzenliyorsa, diğer yandan bölgede yaşayan Uygur Türk'ü kardeşlerimizin dil eğitimleri ve çalışma alanındaki sıkıntılarını da çözmeye gayret gösterdi. Derneğimiz geleceğimiz olan çocuklarımızın ana dil eğitimlerini kolaylaştırmak için de Uygur kardeşlerimizin çoğunluk olarak yerleştiği bölgelerde ana dil sınıfı açmakta. Komünist Çin yönetiminin tehdit, şantaj ve kurduğu tuzaklara aldırış etmeden diğer ülkelerden Hollanda'ya gelmeye mecbur kalmış öğrencilerimiz için de alanında uzman alimlerimizi, ünlü bilim adamlarını, profesör ve Uygur diasporasında sevilen kanaat önderlerimizi davet ederek Uygur Türklerinin milli değerlerini ve de tarihimiz hakkında çok önemli eğitimler veren konferanslar ve paneller düzenleyip gelecekte milletimiz için, vatanımız için hizmet edecek yeni nesil yetiştirmeye çalışmakta. Maarif bir ülkenin gücü, o bir milletin geleceği. Maarif bir milletin temeli, o bir milletin sesi. Avrupa Doğu Türkistan Maarif Derneği, tüm Türkistanlıların derneği. Tüm Türkistanlıların derneği.